Kanalımda bir ayda 4 video yükle, reklamın alasını yapacağım, tamam mı?
Söz mü?
Söz. Tamam. Herkese yeniden merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Hande. Bugün tekrar kanalımda bir misafirimle size birlikteyim. Misafirimiz Aykut Bey, Aykut Ulgar. Kendisi eşim oluyor. İkimizin de yüzüğü yok parmağımızda ama gerçekten evliyiz. <laughs> Birlikte bir yani ortak benim kanalıma da uygun olabilecek bir konuda buluştuk ve kanalıma bir video çekmeye karar verdik. Sizler için hazırladığım birkaç soru var. Aykut Bey de bu sorularımızı İnşallah kısaca, hızlıca cevaplayacak. Hazırsanız videoya geçelim. Aykut'cum, istersen öncelikle seni tanıyalım. Kendini tanıt abonelerime. Onunla başlayalım.
Hocam biliyorsun, beni tanıyorsun zaten ama abonelerinizi tanıtayım.
Evet.
Ben Aykut Ulgar, Sakarya Üniversitesi Teknik Eğitim Fakültesi Otomotiv Öğretmenliği bölümünden mezun oldum. Teknik bir öğretmenim. Aynı zamanda da kariyer hayatımda da birçok alanda farklı sivil toplum örgütleri olsun, bireysel olarak da girişimcilik alanlarında çok faaliyetlerde bulundum. Şimdi ise Türkiye'de önde gelen bir organize sanayi bölgesinde teknolojik dönüşüm ve iş geliştirme birim yöneticisi olarak çalışmaktayım ve hayatımdaki en önemli olan konulardan birisi de Hande Hoca'yla evliyim.
Teşekkür ediyoruz. Şimdi dur, heyecanlandım öyle deyince.
Çok mu heyecanlandım?
Evet. İlk olarak o zaman ilk soruma geçiyorum.
Hocam geçelim ama çok hızlı ilerliyoruz yani bu. Öyle mi?
Öyle zaten benim kanalım öyle bir.
Hızlı mı?
Aynen.
Hemen takır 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 mı?
10 dakikada 5 soru.
Ben çok heyecanlandım bu arada gerçekten.
Yok, heyecanlanmana gerek yok.
Uzun zamandır da kameralar karşısında gözükmediğim için bir heyecan oldu yani.
Hı. Olabilir. Ama burası samimi bir kanal. O zaman ilk sorumla tekrar başlıyorum. İlk sorumuz ne biliyor musun?
Bilmiyorum.
Üniversitede ilk yılında olanlara <laughs> Üniversitede ilk yılında olanlara kendilerini geliştirmeleri için tavsiyelerin nelerdir?
Biliyorum. <laughs> Yalan söyledim. İlk sene birazcık daha tanımak, bilmek, analiz etmekle geçmesi gerekiyor ve en önemli konulardan birisi de hocam, üniversiteye gittikleri zaman öğrenciler ne yapacaklarını, yani mezun olduktan sonra ne yapacaklarını ilk sene düşünürler.
Hı.
Sen de öyle olmuşsundur.
Evet.
Hatta başka bir üniversiteye geçmeyi düşünürler. Yüksek lisans yapmayı düşünürler.
Düşünürler.
İşte derler ki ben bu bölüm bir daha üniversite sınavına hazırlanacağım. Farklı bir bölüm seçeceğini düşünürler. Hiç
Bu arada çok özür diliyorum. Arkadaşlar, ben üniversite sınavına 3 kere girdim ama yine de aynı bölümden mezun oldum. Böyle mesela. <laughs> Böyle kararsızlıklar yaşayabilirsiniz ama nasip.
atraksiyonları çok fazla uzatmayın. Kısadan kesin. Çünkü vaktiniz geçiyor her geçen gün ve mezun olduğunuz zaman da pişmanlıkla ah keşke birinci sınıfta olsaydım da daha iyi şunu yapsaydım bunu yapsaydım diyeceksiniz.
Aynen. Aynen.
Şehri tanıyın, üniversiteyi tanıyın, bölümünüzü tanıyın ve hangi alanda uzmanlık yapmanız gerektiğini düşünün. Bununla ilgili de hocam benim kanalımda bir SWOT analiz kısmı var. Orayı da izlerseniz belki arkadaşlar Oradan da kendinize bir SWOT analizi yapın.
Tamam. Tamam. Teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Peki ikinci sorumuz da gittikleri şehirleri tanıyalım dedik.
Evet.
Gittikleri şehirlerde ne gibi imkanları olabilir ki ne açıdan tanıyabilirler?
Evet. Tabii ki her şehir her şehire benzemiyor. Şimdi İstanbul'dan biz Sakarya'ya gittik.
Tabii ki.
Mesela sen de İstanbul'da.
Hı hı. Hı hı.
Sakarya'nın imkanlarıyla İstanbul'un imkanları bir değil. İşte sanatsal faaliyetlerden tutun diğer işte kültür faaliyetlerine kadar aynı eşdeğer olmayabiliyor.
Değildir. Hı hı.
O yüzden şehirdeki imkanları şöyle bence bilmeleri gerekiyor. Bir, başlangıç olarak belediyelerin mesleki kursları var biliyorsunuz.
Hı hı.
Bu kursların içerisinde bulunan eğitim programlarını kullanmaları uygun olur mu olmaz mı onu bir tartmaları lazım.
Hı hı.
Bunların aslında her ne kadar mesleki eğitimler içerisinde size bir özellik kazandırılsa da iletişim kabiliyetinizi de arttıran bir faktör bu.
Tabii ki. Sosyalleştiriyor biraz.
Sosyalleştiriyor. İkincisi olarak sivil toplum örgütlerini çok iyi bir şekilde analiz etmek lazım ve bu imkanları çok iyi kullanmak lazım. Bu iş adamları dernekleri olabilir. Aynı zamanda gençlik örgütleri üzerindeki çalışmalar yapan dernekler de olabilir. Hiçbir şey yoksa her ilde Kızılay'ın şubesi var. Kamu yararına çalışma yapan sivil toplum örgütleri var. Bu örgütlerin de imkanlarını kullanabilirler.
Tabii ki.
Son olarak da hocam şehrin de sosyal donatı alanlarını da iyi bilmek gerekiyor. Kütüphaneleri, çalışma ortamlarını, bazı belediyelerin öğrenciler için sunmuş oldukları çalışma ortamları var.
Hmm. Hı.
Bunları da bilirlerse güzel olur.
Teşekkür ediyoruz tekrardan. O zaman sizin için yepyeni bir sorum geliyor. Öğrenci topluluklarına katılmalılar mı?
Kesinlikle. İşte o ilk iki soruda hani derneklere, vakıflara katılsınlar. Bunlar çok fayda sağlıyor. Ben hayatımdaki kariyer alanımda en fayda sağladığım alan zaten sivil toplum örgütleri.
Hı hı. Hı hı.
Yani dernekler üzerindeki kazançlarım.
Hı hı.
Ben de bir dernek kurmuştum.
Evet.
Biliyorsun, sonra onu devrettik tabii ki. Arkadaşlar sadece işte canlı müzik etkinlikleri, efendime söyleyeyim bir doğa yürüyüşü falan gibi kısmından ziyade proje yapabilmek ve proje üretebilmek için oradaki gücü, imkanı kullanın. Yani bir kurumsal kimlik yapısı altına girmeniz size ilerideki kariyer hayatınızda büyük fayda sağlayacaktır. Çünkü o kuruma aidiyet hissediyorsunuz, o topluluğa aidiyet hissediyorsunuz, belli hedefleriniz var, amaçlarınız var. Her şeyden öte o öğrenci topluluğun bir misyon ve vizyonu var.
Aynen öyle.
Temsil makamı da oluyorsunuz. Yani üyeleriniz var sizin. Diyelim ki başkanı oldunuz ya da başkan yardımcısı oldunuz. Siz 100 kişi, 200 kişiyi temsil edebiliyorsunuz ve 100 kişi, 200 kişi sizden bir imkan ve faaliyet bekliyor. Bu faaliyetleri düzenliyorsunuz. Bunların hepsi sizin gelecekteki kariyer hayatınızda iletişim kabiliyetinizi, problem çözme yeteneğinizi, kriz anında nasıl bir süreç yöneteceğinizi, aynı zamanda da proje yapabilmeyi, proje bitirebilmeyi, kaynak araştırmayı, kaynak bulabilmeyi, bunların hepsini bir öğrenci topluluğunda kazanabilirsiniz. O yüzden kesinlikle katılmaları lazım.
Çok büyük bir tecrübe. Teşekkür ediyorum tekrar.
Rica ediyorum.
Peki dördüncü soruma geçiyorum.
Öğrencilerimiz üniversite hayatında derslerin yanında kendilerini nasıl geliştirebilirler?
Bir söz var, çok da severim. Eskiden büyük balık küçük balığı yiyordu.
Hı hı.
Şimdi artık hızlı balık yavaş balığı yemeye başladı. O yüzden her konuda hızlı olmak lazım.
Hı hı. Hı hı.
Üniversite hayatı bildiğin üzere çok hızlı geçiyor.
Evet.
O yüzden o hızı en verimli şekilde kullanmak gerekiyor. Bir, öncelikli olarak dünyanın farkında olmaları lazım. Dünyada her geçen gün anlık olarak teknoloji hızlı bir kısma geliyor.
Hı hı.
Şimdi bir makine mühendisi dediğimiz arkadaşımız dijitalleşme veyahut da Endüstri 4.0 ya da yapay zeka gibi konulardan uzak kalırsa, ki hani diyebilir ki ben makine mühendisiyim, benim yapay zeka ile ya da machine learning deniyor hocam bunlara.
Hı hı.
Bunlardan uzak kalırsa kendi hayatında, kariyer hayatında 1-0 eksik başlamış olur, yani kayıpla başlamış olur.
Evet. Hı hı.
Arkadaşlar yani yemeğinizden kıyın, harçlıklarınızı biriktirin, fuarlara, Türkiye'de olan fuarlara bilhassa gitmeye çalışın.
Hı hı.
Oralardaki fuarlardaki firmalarla iletişim kurun. Fuarlarda sergilenen ürünlerin ne tür fayda sağladığını iyi bir şekilde incelemeniz lazım. Sosyal alanlardaki insanlar için de öyle. Şimdi sen mesela bir öğretmensin hocam, değil mi?
Hı hı.
Yani bugün Türkiye'de birçok öğretmen var. Daha işte sen Canva'yı kullanıyorsun, sunum yapıyorsun, farklı bir şey. PowerPoint'i aşmışsın artık.
Aynen.
İşte efendime söyleyeyim video programları kullanıyorsun. Diğer türlü gidiyorsun işte bir tasarım yapmak için başka bir program kullanıyorsun. Bunların hepsini bugün her lisans mezununun bilmesi gerekiyor.
Kesinlikle.
Çünkü sunum hayatımızın her yerinde var.
Hı hı.
Yöneticilik hedefleri olan insanların nasıl iyi bir şekilde sunum yapabileceklerini öğrenmeleri lazım. Dil noktasına geleceğim. O senin alanın. Sen bu konuyu daha da iyi anlatırsın. Ben yarın öbür gün seni videoma, kanalıma davet ettiğimde dili konuşalım. Artık bir dil yetmiyor. İkinci dil, üçüncü dil de artık oluşmaya başladı.
Aynen.
Arkadaşlar Türkiye üretim ekosistemi bakımından büyük bir pazar haline geldi. Doların ve euronun daha fazla değerli olması, Türk parasının değer kaybetmesinden dolayı Çin'i bile biz artık işçilik bakımından geçiyoruz yani. Daha ucuz işçiliğimiz oluşmaya başladı. Bu yüzden ülkemizde üretilen ürünler dünyada hemen hemen 150'ye 200'e yakın yani ülkeye satış yapılabiliyor.
Aynen.
Yeni dillere her zaman ihtiyaç var. Ben sanayi ekosisteminde olduğum için biliyorum.
Hı hı.
İkinci diliniz, üçüncü diliniz olması bile o basic modunda da olması yeterli olur.
Tabii ki.
Bir de insan ilişkileri çok önemli. Bugün dünyadaki en aranan noktalardan bir tanesi hocam. İletişim kurabilmek, kendini ifade edebilmek, tanımlayabilmek çok önemli.
Hı hı.
Ve yapabiliyorlarsa kesinlikle bunu yapmalarını çok isterim ben.
Bir kurumu gözünüze kestirin ve o kurumla ilgili bir sunum dosyası hazırlayın. Ve bir mail atın. LinkedIn üzerinden de ulaşabilirsiniz bugün. LinkedIn üzerinden o kurumun en üst yetkilisine efendim merhabalar, ben makine mühendisliği öğrencisiyim. Sizin kurumunuzu web sitesinden inceledim. Sizin işletmenizde şu tarz değerler kazandırabilirsek eğer kurumunuzun satış potansiyelini arttıracağına inanmaktayım. Bana bir fırsat verirseniz sizlerle görüşmek istiyorum dediğiniz anda arkadaşlar, yani iddia ediyorum 100 yöneticiden en az 70'i 80'i size olumlu dönecektir. Hocam gönüllü çalışabilecekleri, işi öğrenme odaklı, seninle de daha önce konuşmuştuk, tecrübe kazanabilecekleri şirketlerde ücretsiz bile olur çalışın.
Hı hı. Evet.
Bunun faydasını çok göreceksiniz. Oradaki çalışma düzeni size mezun olduktan sonra çok büyük bir değer katacaktır. Teoride öğrendiğiniz gibi değildir reel sektör. Çok farklıdır. Bu arada üniversitelerin bünyesinde teknoloji geliştirme bölgeleri, teknoparklar var. Bunların içerisinde teknoloji transfer ofisleri kuruldu. Bu ofislerin içerisinde üniversite sanayi işbirliği birimleri, aynı zamanda girişimciliği destekleyen birimler var. Bu birimlerle de görüşüp yine kendi fikirleriniz varsa bunları hayata geçirebileceğiniz bir alan yakalayabilirsiniz.
Evet, harika bir cevaptı ve son soruma geçiyorum. Son sorum da aslında bugünün bir sorunu olan, Türkiye'de büyük bir sorun olan, bugün birçok üniversite var, her ilde üniversiteler var ve birçok da mezun var. Her bölümden birçok mezun var ama üniversite mezunları işsiz. Neden?
Bunun bir nedeni yok.
Hı hı.
Birçok nedeni var.
Tabii ki.
Bu birçok nedenlerin içerisinde biz baz alacağımız nokta bence senin de kanalınla uyumlu olacağından dolayı bireyin yaşamış olduğu problem ve sorunlar.
Yani
Yani kendilerini geliştirememeleri, kariyer hayatlarına ciddi anlamda bir planlamayla gitmemelerini odaklayalım, burada konuşalım.
aynen öyle.
Yoksa üniversiteler çoğaldı, işte mezunlar çok fazla, sanayide daha çok mavi yaka ihtiyacı var, beyaz yaka ihtiyacı çok az. Bu konuları çok ayrı bir konular. Yani belirli olarak bugün istatistikler
Yine kendini geliştirme. Yani üniversite hayatına bağlı aslında biraz da işsizliği. Ben onu düşünüyorum. Yani üniversite hayatında kendini geliştirmedikleri için işsizler.
bence bireyin düşünce dünyasıyla alakası var.
Düşünce dünyasını da üniversitedeyken geliştirebilir yani.
Hayır, geliştirmiyor işte. Çünkü vizyonunun olmamasının en büyük nedenlerinden birisi üniversite çağına gelen olan sürede yetişme durumu.
Vizyon katması lazım. Tamam.
Bu ailenin de etkeni var. İşte oğlum ne yapıyor? İşte yük mü taşıyacak? Mühendis oldu oğlum, gitsin işte bir kuruluşu, bir firmada direkt CEO olsun.
Ha.
İşte böyle bir iş beğenmeme buradan geliyor yani.
İş beğenmeme buradan geliyor. Anladım. Hı hı.
Burada yapacak nokta şu. Tabii ki geliştirmeme çok önemli. Burada yapacağınız nokta şu.
Hı hı.
İlk kariyer hayatınıza başlarken daha demin de bir önceki soruda dediğim gibi şirketlere bir şeyler vermeniz lazım.
Hı hı.
Yani patronunuza bir şeyler vermeniz lazım.
Aynen.
Onlara kazandırabileceğinizi gösterebilmeniz gerekiyor ki siz orada iş bulabilirsiniz veya da işinizi sürdürülebilir hale getirebilirsiniz.
Hı
Sektörler Dediğim gibi kendini daha donanımlı hale getirmiş, işte şirkete gerçekten özel hissettiren, bir şeyler kazandırabileceğini düşündüren insanlar bugün girebiliyor.
Bir şey katabilecek.
Şimdi siz baz alalım. Bir kurumunuz var, bir şirketiniz var. Ayda işte asgari ücretli bir çalışan arıyorsunuz.
Hı hı.
2850 lira asgari ücretin neti var.
Tamam.
Size maliyetiyle birlikte yolu, yemeği de her şeyi de 4000 liraya geliyor bu kişi.
Tamam.
Siz 4000 lira verdiğiniz bu kişiden kaç para beklemeniz lazım?
Bana kazandıracağını daha fazla beklemem lazım çünkü.
Size kazandıracak. En az 10 bin lira beklemeniz lazım ki siz o kişiyi işinde devam ettirin, maaşında gerekli özlük şartlarında iyileştirmeler yapın.
Aynen.
O yüzden bence işsizliğin en büyük nedenlerinden birisi bireylerin çalıştıkları kurumlara kazanç sağlattırılmaması, bireylerin donanımlarını, o dediğim problem çözme yetinlerini daha fazla bir şekilde geliştirmemeleri. Genel itibariyle böyle. Ben işsizlik olduğunu çok aşırı bir şekilde düşünmüyorum. Bireylerin gerçek anlamda iş beğenmeme durumlarının olduğunu düşünüyorum.
Bireyler önce kendine baksın yani.
Ya şöyle, tabii ki özel sektöründe işverenlerin de kabahatleri var. Yok değil.
Para vermiyorlar.
Evet, genelde evet maaş azlığından dolayı herkes.
Tamam, neyse, ben şimdi özel kurumda çalıştığım için <laughs> çok da şey yapmayalım.
Evet, bir şikayetimiz var ama bunu zaten o kurumda siz ilk girdiğiniz kurumda çok yüksek rakamlarla devam edemezsiniz.
Aynen.
Öyledir zaten.
Aynen. Bunu kabul etmek lazım aslında, aynen.
Evet. E şimdi siz girdiniz asgari ücrete. Bir yıl sonra artacak maaşınız yüzde. Ama bu ne olur? Sizin orada kazandığınız tecrübe, deneyim sizi başka bir yere daha fazla bir maaşla köprü vazifesi yapar, gönderebilir.
Aynen. Aynen öyle. Evet, bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız da aşağıya yorum olarak yazabilirsiniz ve videomuzu burada sonlandırıyoruz, değil mi?
Sonlandıralım. E, ben çok teşekkür ediyorum hocam kanalına beni davet ettiğin için.
Peki. Biz teşekkür ediyoruz. Ne demek?
İnşallah ilerleyen zamanlarda da bu videolarımızın devamı gelir.
İnşallah. Evet arkadaşlar, bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ediyoruz.
Sorularınız varsa, bu konuyla ilgili yorumlarınız varsa aşağıya yazabilirsiniz. Bize Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Tekrardan izlediğiniz için teşekkürler. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone ol... Kanalımız değil ya.
Ortak kanal.
<laughs> Hayır değil. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı da lütfen unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.